Evet kardeşlerim, Türkiye'deki maalesef Esmaül Hüsnalarda Allah yok haşa. Çünkü nasıl Türkiye'de evet Cumhuriyet'le beraber Kur'an-ı Kerim Allah razı olsun Türkçe'ye çevrilmişse, ama öyle bir çevrilmiş ki yasama, yürütme, yargı meclise verilmiş. Allah'ın diğer yani yönetme, yasaları, kanunları koyma özelliği meclise verilmiş. Allah'ın namaz, abdest, oruçla ilgili şeyleri camiye verilmiş. İmamlar da başına bekçi dikilmiş. Demiştik de tepki almıştık. Ama öyle bir sistem ki Esma-ül Hüsna'larda bile Türkçe'ye çevrildiğinde Allah yok. İbn-i Mace ve Tirmizi'den rivayetle Peygamber Efendimiz diyor ki Allah'ın 99 ismi vardır. Hangisini ezberlerseniz cennete girersiniz diyor. Fakat 99 isme bakıyoruz. Hep Allah'ın iyi yönleri. Yani Allah'ın sonsuz esmaları vardır. İbn-i Mace ve Tirmizi araştırdığımızda bu 99'dan farklı 127 tane daha esma olduğunu fark ediyoruz. Bediüzzaman Hazretleri 1000 tanesini aşikar etmiştir. Şu aciz kardeşiniz de 7158 tane esmayı kitaplaştırdık elhamdülillah. Ama bunların hepsinden sadece iki tanesi önemli. Biri Allah, yani tek olduğunu, diğeri esmada yok. Diğerleri hep haşa haşa Allah'ın diğer özellikleri, rahmet özellikleri. Koymuşlar merhametle ilgili Rahman demişler, Rahim demişler, Rauf demişler, Kerim demişler, Afuv demişler, Tevvab demişler. Ama Allah'ın tevhidden sonra bir tane esmasını söylememişler, gizlemişler. İşte camiye Allah'ı gizledikleri gibi. Rab kelimesi, Rab esması nerede? Allah'ın her şeyi affedip de sadece Rab, yani kanun koyan, düzenleyen, kanunları yasamayı, yürütmeyi, yargıyı koyan esması yok. Allah kelimesinden sonra Kur'an-ı Kerim'de en çok 970 defa Allah'ın geçtiği isim yok. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyor Allah. Ben alemlerin Rabbiyim, yöneticisiyim, kanun koyuncusuyum, tekim, her şey benim diyor. Rab kelimesi Esma-ül Hüsna'da yok. Bana merhametle ilgili 10 tane esma var. Sonsuz olması gereken insan, Allah'ı 99'la sınırlamışlar. Merhametlidir, yücedir, adaletlidir. Ya Allah bunlara takılmıyor. Allah şirke takılıyor, şirke. Sadece Allah ve Rabb'a takılıyor. Diğerleri Allah'ın diğer güzel özellikleri. Rab nerede? Rab yok. Esma-ül Hüsna'da Allah yok. Rab kelimesi kanun koyan, düzenleyen.